Arkadaşlar herkese merhabalar. Türkiye'nin en büyük otomotiv perakendicisi Çetaş'tayım. Neden? Çünkü kendi otomobilim Peugeot üç yüz sekizin bakım zamanı geldi ve ben de burada tabii ki Çetaş'ı tercih ettim. Haydi bakalım, daha da fazla vakit kaybetmeyelim. Servis alanına doğru geçelim. Bakalım beni serviste neler bekliyor. Haydi başlayalım. Aracımı Çetaş Peugeot'a getirdim ve şimdi hemen sağımdaki müşteri kabul alanına geçeceğim ve işlemleri başlatacağım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Aracımı getirdim servise.
Kaç bin kilometre aracınız?
otuz beş binde.
otuz beş bin.
Evet.
İsterseniz beraber bir kontrol edelim aracınızı.
Tabii ki edelim.
Buyurun.
Evet, artık aracım Oğuzcan'a emanet. Gerekli kontrolleri yaptık. Birazdan aracım servise girecek. Ben de şimdi bekleme salonuna geçiyorum. Şu anda bekleme alanındayım. Aracım serviste. Ben de bu sırada işte telefonumla ilgilendim. Çayımı kahvemi içtim. Tabii bunların hepsi burada ücretsiz. Hatta Wi-Fi bile kullanabiliyorsunuz. Hatta eğer burada mesela oturmak istemiyorsunuz, işiniz var diyelim, size ikame araç sağlanabiliyor, müşteri servisi var, toplu taşımaya bırakılabiliyorsunuz, taksi çağrılabiliyor, hatta vale hizmeti bile sunuyor burada Çetaş size. Ama aslında esas konuya gelmek istiyorum. Esas konumuz nedir? Hemen burada otururken sağımdaki televizyonda bir e, video dikkatimi çekti. Bu nedir? Videocheck uygulaması. Benim çok ilgimi çekti. Çünkü neden? Arabanızı servise bırakıyorsunuz. Servise bıraktığınız, bıraktıktan sonra ekstra bir masraf çıkacak mı? Neler olacak? Acaba neyin değişmesi lazım? Acaba bana doğru söylüyorlar mı? Balatam gerçekten bitmiş mi? Disklerim gerçekten değişmesi gerekiyor mu? Gibi gibi birçok soru açıkçası kafanızda dolanıyor olabilir. Videocheck uygulaması burada işinizi şöyle kolaylaştırıyor. Bakın nasıl. Aracınız Peugeot yetkili servislerindeyken uzmanlar tüm kontrolleri gerçekleştiriyor. Eğer değişmesi gereken parçalar olduğunu gördüklerinde bunun detaylı videosunu çekiyorlar. Video servis danışmanları tarafından S M S aracılığıyla size yollanıyor. Siz de gelen link üzerinden dilediğiniz gibi bu işlemleri onaylayabilir ya da reddedebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Peugeot Video Check'le beklenmedik bir masraf yok. Güvenli ve şeffaf bir yetkili servis deneyimi var. Unutmadan bir konu daha var arkadaşlar. Çetaş Peugeot'a aracınızı bakıma getirdiğinizde ya da servise getirdiğinizde bir yıllık ücretsiz yol yardımı hediye. Evet, telefonuma mesaj geldi. Bakalım Videocheck'ten neyle karşılaşacağım.
Açıkçası ben de merak ediyorum. Hadi gelin beraber göz atalım. Merhaba Bay Sinan Sertoğlu, Çetaş Yetkili Servisimizde evet kontroller gerçekleştirilmişti. Bakalım. Linke tıkladım ve hemen açıldı. Linkten takibini yapıyorum. Arabamın ön fren balatasının değişmesi gerekiyormuş. Bunun için fiyatı bile yazmışlar. Hemen videoyu da seyredelim. Bastım. Evet, videoyu da görüyorum şu anda. Videoyu da gördüğünüz gibi fren balatalarım gerçekten bitmiş. Hatta disklere bile neredeyse zarar verme aşamasına gelmiş. O yüzden mutlaka değiştirmem gerekiyor. Onayladım ve işlemlerin bitmesini bekliyorum. Servis işlemleri bitti. Videocheck uygulamasından da yararlandım. Otomobilimin ekstra değişmesi gereken parçasını bu sayede değiştirme imkanı buldum. Bu hizmeti çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Neden? Çünkü aracınızı servise bıraktığınız zaman bazen bir güvensizlik oluşabiliyor. Ama bu hizmet bence video ve görüntüyle siz de gördüğünüz için tamamen bu güvensizliği bence yerle bir ediyor diyebilirim. Ödememi de yaptım. Artık eve doğru yola çıkabilirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Şeyleri. Tamam tabii ki. Heh, tamam. Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun.